Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bildiğiniz gibi artık Şubat ayı içerisinde bir Brawl Talk bekliyoruz ve Brawl Talk muhtemelen gelmek üzere. Brawl Talk gelmeden önce son teori videomuzda karşınızdayız. Ve her zamanki gibi yine Oynamak Lazım kanalından Ömer'le birlikte elimizdeki bütün bilgilerle 11. sezonda hangi karakter gelebilir, nasıl bir ortam yani nasıl bir arayüz gelebilir ve Brawl Talk'la ilgili merak ettiğiniz bütün her şeyi bu videoda cevaplamaya çalışacağız. Bu aralar hasta olduğum için bir süredir video atamıyordum ama bundan sonra yine günlük ya da iki günde bir düzenli videolar devam edecek. O yüzden siz de daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın. Özellikle önümüzdeki Brawl Talk döneminde hem canlı yayınlar hem de efsane videolarla yine karşınızda olacağım. Neden bu ay Brawl Talk bekliyoruz ve artık son günleri olduğunu tahmin ediyoruz? Daha öncesinde bir görsel paylaşılmıştı. Hatırlarsanız arkada bir tane Şubat ayı takvimi vardı ve 26 Şubat Cumartesi gününü gösteren bir yuvarlak kırmızı işaret görmüştük. Ve geçtiğimiz günlerde yine Twitter üzerinden paylaşılan bir başka görsel arkadaşlar. Bunu muhtemelen görmüşsünüzdür. Hatta Oynamak Lazım'ın kanalından zaten videosunu muhtemelen izlemiş olabilirsiniz. Burada bir ders çalışıyor gibi formüller içerisine gömülmüş ve burada elinde önündeki kağıtta da birkaç tane not var ve içerisinde önemli bazı detaylar var. Şöyle biraz yakınlaştığımız zaman arkadaşlar öncelikle zaten Minecraft oynayan arkadaşlarımız hemen bunu anlamıştır. Sağ alt tarafta Minecraft'taki arı var. Bu daha öncesinde de aslında kullandıkları şeylerden böyle bir oyunla sanki hani ortak bir şey yapılacakmış gibi bu tür görseller kullanılabiliyor ama bir ortaklık şimdiye kadar gelmedi. Yani bu Minecraft'la bir ortaklık gelecek gibi bir duruma gitmeyebilir. Öylesine sadece buraya atıfta bulunmak için böyle bir arı koymuş da olabilirler. Ama tabii ki de olsa ve Minecraft'la ortak bazı kostümler falan gelse bence harika olur. Şurada yine bazı formüller falan var arkadaşlar. Bu formüller de normal yani işte fizik ve matematik formüllerinden oluşan formüller. Burada da ekstra bir şey yok ama şurada sol üst tarafta, daha doğrusu ekranın solunda oluyor ama yani kağıdın sağ üst taraflarında 26 Şubat yazıyor. Yani yine 26 Şubat Cumartesi tarihinde Brawl Talk'un artık geleceği %99 ihtimalle kesinleşti diyebiliriz. Yine bu görselin içerisinde bütün herkes neredeyse yorumlarda bu tarihe yani 26 Şubat tarihine takıldı. Tabi zaten orada bir tarih yazıyor. Bu çok normal ama bu görselin içerisinde yeni gelebilecek arayüzle ilgili de çok önemli bir detay var aslında. Bu kısmına geçmeden önce videoya sponsor olduğu için Yemek Sepeti'ne çok teşekkürler. Yemek Sepeti'nde 15 Mart tarihine kadar süren ve ekranda şu anda görmüş olduğunuz gibi Döner Ayı isminde bir kampanya var. Bu resme tıkladığınız zaman bölgenize yakın olan ve bu kampanyaya dahil tüm dönercilerin listesini görebiliyorsunuz. Eğer döneri seviyorsanız ve Yemek Sepeti'nden sipariş vermek istiyorsanız bu kampanya tam size göre, mutlaka ama mutlaka buradaki fiyatlara bir göz atın.
Siz de eğer bu kampanyadan faydalanıp Yemek Sepeti'nden sipariş vermek isterseniz açıklama kısmında Yemek Sepeti'nin bize özel sağladığı linke tıklayabilir ve çok hızlı ve pratik bir şekilde siparişinizi oluşturabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyelim ve hemen isterseniz videomuza devam edelim. Bu görselin içerisindeki yeni ortam yani arayüzle ilgili detay da şu arkadaşlar. Aslında gördüğünüz gibi buradaki resim zaten Bea, Rosa ve Sprout yani botanik üçlüsü. Botanik üçlüsü dediğimiz zaten yeşillikten oluşuyor. Bunu biliyoruz. Bea'nin arka tarafında şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ormanı andıran bir yer var. Bu belki de yeni Brawl Talk'la ve yeni sezonla birlikte oyuna eklenecek olan yeni ortam yani yeni çevreyi ve buna bağlı haritaları gösteriyor olabilir. Yani bu şu anlama geliyor. Hani nasıl mesela Star Force sezonunda hep uzayla ilgili bir ortam ve bununla ilgili haritalar geldiyse yeni sezonda da botanik üçlüsünün orman arayüzü ve orman haritaları oyuna eklenebilir. Ama burada görmüş olduğumuz normal bir orman ortamından ziyade biraz daha böyle gizemli, biraz daha mistik bir orman. Gördüğünüz gibi üzerinde böyle bazı dumanlar, biraz daha mavi ama yeni gelecek ortam hani son dönemde paylaşmış oldukları görsellere bakılırsa sanki buradaki mistik ya da belki mistiğe yakın ama bir orman arayüzü olacak gibi görünüyor.
Aslında Onur Bilge'nin söylediklerini kanıtlayan fotoğraflar bizlerle paylaşıldı. Burada Edgar'ın olduğu fotoğrafta arka planda yuvarlak bir bölüm ki üzerine baktığımız zaman bal peteği şeklinde görünen bir sera. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bundan hemen sonra yine bir fotoğraf bizlerle paylaşıldı. İşte az önce söylediğimiz o gizemli orman, o mistik orman diyebileceğimiz yeri aslında sanki burada görüyor olabiliriz. Ki Rosa zaten burada sırtındaki bitkiyi yere gömmüş, eldivenlerini asmış ve orada bir yere doğru yürüdüğünü görüyoruz. Ve yürüdüğü yerde aslında yine bir sera. İşte burada da çok net bir şekilde zaten görebiliyoruz o serayı. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Bizler gizem ve detayları ararken Star Park kısa videosuna bir başvuruyoruz aslında. Orada bir şey var mı yok mu diye. Burada paylaşılan seralarla alakalı veya da bu gizemli ormanla alakalı bir şeyler orada paylaşılmış olabilir mi? Bu görselleri gördükten sonra oraya baktığımız zaman gerçekten ilginç bazı görüntülerin olduğunu görebiliyoruz. Star Park kısa videosu bize birçok sezonla alakalı gizemler vermişti ve işte 37. saniyede arka tarafta bir orman ve yukarı tarafta cam bir küre, yani aslında az önce gördüğümüz seranın bir benzeri olabilir diye düşündüğümüz bir yer. Star Park kısa videosunun sonunda da yine burada arka tarafta zincirlenmiş bir arının dolandığını ve oraya çizilen arı resimlerinin olduğunu görüyoruz ve oradaki arının canlandıktan sonra bir animasyona bağlanıyoruz. Ve o animasyonda dikkat çeken bir nokta var aslında. İşte arı geliyor Ve arkasındaki kocaman böcekler arıyı kovalıyor. Dikkat ederseniz arkada gerçekten gizemli bir şekilde yine orman görüyoruz.
Yeni Brawl Talk'la birlikte gelebilecek olan yeni karakter tahmininden hemen önce çok enteresan bir şeyden daha bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Brawl Stars e-spor şampiyonaları Brawl Stars e-Sports diye bir Twitter sayfası üzerinden duyurular yapıyor. Ve bu sayfanın yönetimi yakın bir zaman içerisinde bir başkasına devredildi ve bir başkasına devredileceği de aslında zaten burada bir mesaj olarak bizlere verildi. Brawl Stars e-spor sayfasının içerisinde Boxer diye bir arkadaşım bu sayfayı devralacağı mesajı yazıldı. Ve daha sonra hatta sayfanın isminde de yine Boxer yani bu boksör kelimesi kullanıldı. Bu da acaba oyuna yeni eklenecek karakterin türü bir savaşçı olabilir mi, yakın dövüşçü olabilir mi? Hatta karakter bir boksör karakter olabilir mi diye akıllara getirdi. Tabii ki bunu şu anda bilmek çok mümkün değil ama Brawl Stars e-spor sayfası içerisinde böyle enteresan bir şey daha öncesinde çok fazla yaşanmamıştı. Burada Rosa'nın elinde tutmuş olduğu Grow Light'ta da bitkileri büyüten bir ışıktan bahsediyor. Yani aslında Rosa'nın oyunun içerisindeki aksesuarı. Daha öncesinde yine Frank'in yaptığı bir açıklama vardı. Hesaplaşmanın iki tane farklı türü var şu anda biliyorsunuz. Ya mezarlıkta ya da çölde oynayabiliyoruz ve bunun değişmesi gerektiğiyle ilgili bir bilgi vermişti Frank aslında. Yani en azından böyle bir şey düşündüklerini söylemişti. Ve burada da hani böyle bir bitkiyi büyütmek ve yeşillendirmek için kullanılan bir şeyi ekrana doğru tutuyor Rosa. Acaba hesaplaşma haritalarındaki arayüzler de yine yeni sezonla birlikte gelecek, belki bütün haritalar ve bütün arayüzleri bu şekilde yeşillendirebilir mi? Yine aynı kanalın içerisinde böyle bir animasyon da var arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi o Grow Light'ı kullandıktan sonra bir anda çölün yeşilliğe döndüğünü de görebiliyoruz. Ve son olarak gelelim yeni gelebilecek olan karaktere. Yine bu görselin içerisinde şurada arka tarafta belki buna dikkat etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Çekirgeye benzer ya da bir böceğe benzer bir şey var arkadaşlar. Ya da bunu hani böyle baktığımız zaman bir uzaylıya da benzetebilirsiniz. Farklı bir şeye benzeten varsa yine yorum kısmına yazabilir. Hatta Ninja Ash kostümünün arka tarafında da yine buna benzetebileceğimiz bir görsel var. Şu anda onu da yine ekranda görüyorsunuz. Şu an oyunun içerisinde olmayan bir şey. Bu bir böcek midir yoksa dediğim gibi hani böyle bir uzaylıya benzer bir şey midir? Bilmiyorum, bir bitki midir? Yani ne olduğu şu anda çok belli değil ama göründüğü kadarıyla bir gözü var en azından. Şurada ağzı mıdır burnu mudur bilmiyorum ama sanki böyle böceğe daha yakın. Bu yeni gelecek karakterin kendisi ya da yeni gelecek karakterin hani Nita'nın nasıl ayısı var, bu karakterin belki hayvanı falan olabilir mi diye akıllara tabii getiriyor.
Ya da belki de bazen bu tür şeyler yeni gelen karakterin işte atıyorum son seviye 70 seviye Brawl Pass'teki kostümünün bir parçası falan da olabiliyor. Ya da yeni gelecek bir kostümün parçası da olabiliyor. Ama bildiğimiz şey şu ki şu anda oyunun içerisinde böyle bir parça yok arkadaşlar. O yüzden bu belki de yeni güncellemeyle gelecek yeni karakter için en önemli gizemlerimizden ve detaylarımızdan biri diyebiliriz. Neden uzaylı olabilir diye düşündük arkadaşlar. Şu Edgar'ın olduğu görselde şurada gördüğünüz gibi bir tane göktaşı düşüyor ve bu göktaşı acaba hani yeni karakter bir uzaylı ve göktaşı ile birlikte acaba bu seranın üzerine doğru gidiyor, dikkat ettiyseniz oraya doğru düşecek ve orada da karakterle birlikte oynamaya başlayacağız gibi bir hikayesi olabilir mi? Ve son olarak uzay ve orman çevresini bir araya getiren ve zamanında gerçekten yapılmış olan biyosfer deneyi diye bir tane deney var. Ve bu deney hatta dünyanın en büyük ve en önemli deneylerinden biri olarak biliniyor. Brawl Talk öncesi bu deneyi de bilmenizde fayda var ve Oynamak Lazım'ın kanalında bu deneyle ilgili çok güzel bir video var. Oynamak Lazım'ın videosunu da şurada kartlar kısmında bırakacağım. Bu videodan sonra gidip o videoyu da mutlaka izlemeyi unutmayın. O zaman Oynamak Lazım'a da videoya katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Brawl Stars videolarının düzenli şekilde devamı için desteğiniz önemli. Aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın. Kanala da aşağıdan abone olup bildirimleri açabilir ve marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.